Elazığ Cumhuriyet Savcılığı üzerinden Ankara Cumhuriyet Savcılığına iletilmek üzere dilekçemizi verdik. Çünkü gerçekten e, şehrin genelini ilgilendirecek e, ve bugün itibariyle Elazığ Belediyesi'ni yaklaşık yüz otuz trilyon zarara uğratacak e, bu kabul edilmez ve akıl almaz ihalenin bir an önce iptal edilmesi oldukça önemli. Şehrimiz için çok önemli. Çünkü Elazığ Belediyesi bu borcu ödeyecek. E, ve Türkiye'de ilk defa böyle bir e, ihale olduğunu e, kamuoyu tarafından e, bilinmesi lazım. Çünkü işte yüz liraya çıkmış bir şeyi yüz kırk altı liraya ihale etmek dünyanın hiçbir yerinde yok. yüzde kırk altı e, fazlalıkla e, ihale sonuçlandı. Kim aldı, kim almadı, bunu hangi partiliydi, AK Partiliydi, şuydu buydu dememize gerek yok. Ama sonuç itibariyle Elazığ Belediyesi'nin hakkı kimseye mal olmamalı, kimseye yemeli, kimseye yedirmeyeceğiz. Hukuki yollarla biz hakkımızı ararız. Ee, eğer bu Türkiye'de hukuk varsa, Türkiye'de ilk defa olacak olan e, ve ihalenin yüzde kırk altı fazlayla sonuçlandığı, yani kırımdan mırımdan vazgeçtik, fazlayla sonuçlandığı bu ihalenin bir an önce iptal edilmesini Cumhuriyet Savcılığı el atar e, ve bunu durdurur. Allah nasip ederse Kamu İhale Kurumu'na da bu konuda dilekçemizi gönderdik. Kamu İhale Kurumu da bunu tekrar desteğini yapmış olduğu ve Elazığ Belediyesi'nin ödemek zorunda kalacağı bu ihalenin iptal edilmesiyle ilgili gerekli çalışmaları başlatır ve şehrimiz yüz otuz trilyon kâra geçer. E, kamuoyuna saygıyla duyuruyor.
Yeniden Elazığ sevdasına gönül verirken korkmayın. Gençlerimizi yalnız bırakmayız. Bu gençler bizim geleceğimiz, bu şehrin geleceğidir. Bunları asla yalnız bırakmayacaksınız ve otuz Mart'ta bir tokat gibi bu gençlerimizin önünü karartanlara, bu çocuklarımızın geleceğini ellerinden almak isteyenlere bir cevap vereceksiniz. Ve şöyle haykıracaksınız. Biz şehrin bu durumundan memnun değiliz. Şimdi size soruyorum. Şehrin bu durumundan memnun musunuz? Memnun musunuz? Memnun musunuz? İşte bunu çok yüksek seslerle ve sorulan soruya doğru cevap vererek o sandıkta haykıracak ve Allah nasip ederse birkaç gün önce ilimizi ziyaret eden Başbakanın sadece Elazığ dışında söylediklerini ve sadece Elazığ'la ilgili olmayan söylemlerini ne kadar yanlış kullandığını ve bu şehrin milletvekillerinin bu şehri kurarken, bu şehrin tepe yöneticilerinin bu şehri kurarken bizi nasıl görmezden geldiklerine pişman, pişman olacaklarını o gün onlara sert bir şekilde göstereceğiz.